Evet, merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra lig maratonuna devam ediyoruz. Tabii gerçekte sezon <laughs> bitmek üzere ama biz e, on birinci maç gününde kalmıştık. E, şimdi şöyle bir lig tablosunu hatırlayalım. Uzun süredir video çekemedim maalesef. Bundan dolayı hepinizden özür diliyorum. altıncı sıradayız on dokuz puanla. Fenerbahçe yirmi dört puanla ikinci sırada ve Gaziantep büyük bir sürprizle yirmi beş puanla birinci sırada. Beşiktaş yirmi puanla üçüncü sırada. Fatih Karagümrük yirmi puanla dört. Samsun on dokuz puanla bizle aynı puanla beşinci sırada ve galibiyet alıp yukarılara tırmanmak istiyoruz. Hemen şöyle bir oyun planımı kontrol edeyim. Epey zaman geçti. Gördüğünüz gibi Galatasaray'ın bütün oyuncuları neredeyse e, tamam vaziyette bende ve güncel kadroyla Hakim Ziyech ve ben Barış Alper yerine oyunda Kerem'i tercih ediyorum. Belki onu da sonradan oyuna alırım. Mertens, Icardi şeklinde ileride oynayacağız. Evet, hemen kadromu tekrar kontrol ediyorum. Düşüşte biri var mı diye. Düşüşte kimse yok. Genel olarak takımın durumu iyi. Sadece Carlos Vinicius düşüşte. O da zaten yedek başlayacağı için bir önemi yok. Okan Buruk'un Galatasaray'a bakalım bugün neler yapacak. Ve Icardi ile maça başlıyoruz. Başarılar Galatasaray. Şimdi Derrick Köhn. Derrick Köhn'ün de bu arada fotoğrafı gelmiş arkadaşlar oyunda. Eskiden ilk geldiği zaman yoktu. Şimdi Mertens. Kerem Demirbay'a döndü. Demirbay. Son maçta ne gol attı ya. Değil mi arkadaşlar? Aurier yaptı ortayı. Defans uzaklaştırıyor. Halil Akpınar topu alabilecek mi? Çıkmadan yakaladı. Alparslan Öztürk. Halil. Badou Ndiaye. Eski Galatasaraylı oyuncu. Şimdi Demirbay araya giremedi. Badou Ndiaye, onu durdurmamız lazım. Umut Nayır. Mehmet Thiam. Thiam. Badou Ndiaye aldı şimdi. Ndiaye defansa çarptı şutu. Derrick Köhn'den ileri bir top. Kerem bomboş durumda. Kerem'le çıkıyor Galatasaray. Kerem Icardi'ye aktaramadı. Aynı gerçekteki gibi son zamanlarda maalesef ciddi bir düşüşü var. Son maçta gerçi çok güzel bir şutu vardı. Ve topuk pası da harikaydı gerçekten. Ama eski bildiğimiz Kerem henüz meydana tekrar çıkmış değil. Hakim Ziyech topu götürdü. Aurier yere verdi. Aurier. Şimdi Hakim Ziyech içeri girdi. Ortayı yaptı. Icardi'den önce müdahale. Gerilerden Demirbay'dan önce Badou Ndiaye. Kritik müdahale. Demirbay oralardan iyi vuruyor çünkü. Şimdi Derrick Köhn tekrar topu aldı Galatasaray Kerem Demirbay'a. Kerem Demirbay vurdu. Direğin yanından dışarı gidiyor. Dayı bu kez yerden denedi. Olmadı. Can Polat. Umut Nayir'e doğru. Umut Nayir indiremedi. Şimdi Hakim Ziyech aldı topu. Ziyech gidemedi. Lusamba. Şimdi Mertens araya girdi. Kerem'i kaçırdı. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem, Icardi, Icardi, Icardi bir sıfır.
Ve işte söylenmedi hiç. Sana layık düşler, o meşhur şarkısı Icardi ile özdeşleşen Galatasaray Pendikspor karşısında yirmi beşinci dakikada Icardi'nin attığı golle bir sıfır önde. Mertens araya girdi. Kerem'i kaçırdı. Kerem'in güzel pası ve Icardi böyle gol yapıyor. Evet, Pendikspor santrayla başlıyor. Dakika yirmi altı. bir sıfır önde Galatasaray. Şimdi Mame Thiam, Nuno Sequeira, Lusamba, Mame Thiam tekrar aldı. Auri aldı şimdi ondan Lucas Torreira. Kaya araya girdi. Badou Ndiaye. Ndiaye'den pas. Nelson bırakmadı. Son haftaların formda ismi Nelson. Şimdi Kerem Demirbay, Icardi. Icardi Hakim Ziyech'i kaçırdı. Ziyech topa yetişebilir mi? Ziyech topu aldı. Ziyech içeri girdi. Ziyech dönemedi. Orada Sequeira bırakmadı. Mame Thiam. Lusamba indirdiği yerde Torreira var. Mertens aldı şimdi. Icardi bıraktı. Torreira. Torreira'dan tekrar Icardi'ye. Icardi son anda defans önüne geçti. Şimdi Kerem Demirbay vuruyor. Top dışarı gidiyor. Şimdi Can Polat kale vuruşunu kullanacak. Dakika otuz yedi. Can Polat. Nelson mu Umut Nayır mı? Nelson indirdi. Şimdi Torreira. Derrick Köhn'e. Derrick Köhn. Hızlı bir isim o da Galatasaray'a gerçekten hareketlilik getirdi. Şimdi Icardi'ye. Icardi döndü. Icardi gidemedi. Mertens tekrar Icardi'nin önünde kaldı. Icardi vurdu. Kaleci çıkardı. Şimdi Hakim Ziyech topu aldı. Ziyech bıraktı. Auri ortaladı. Icardi vuramadı. İkinci pozisyon defans uzaklaştırıyor. Badou Ndiaye şimdi. Akça ileri gönderdi. Mame Thiam. Kerem Aktürkoğlu'nu çalımladı.
There will be one minute added time.
Pası güzel yere. Badou Ndiaye. Mame Thiam. Mame Thiam. Badou Ndiaye tehlikeli geliyor Karagümrük. Şey Pendik. Karıştırıyorum. İstanbul takımı ikisi de. Evet, o tehlike kesildiği anda hakem ilk yarıyı bitiriyor. İşte ilk yarının istatistikleri görüntüde arkadaşlar. Evet, Umut Nayır'ın vuruşuyla başladı maç. Alparslan Öztürk, o da eski bir Galatasaraylı. Mame Thiam'a gönderdi. Orada Mertens araya girdi. Hakim Ziyech. Şimdi Kerem Demirbay. Demirbay'dan Ziyech'e. Ziyech topu çekti. Çalımlarını attı. Ziyech gidemedi. Kaya araya girdi. Umut Nayır. Abdülkerim bırakmıyor. Şimdi Kerem'i gördü. Kerem bıraktı Icardi ama offside. Evet, offside gerekçesiyle gol geçerli değil. Icardi değil, Hakim Ziyech. Orada olsa ve vursa offside yoktu aslında ama olmadı. Evet, şimdi Can Polat offside'ı kullanıyor. Serbest vuruşu yani. Şimdi Kaya. Halil Akbunar yine Abdülkerim araya girdi. Abdülkerim'den Mertens'e güzel bir pas. Şimdi Mertens Kerem'e bırakamadı. Şimdi Kerem Demirbay aldı topu. Demirbay. Demirbay vurdu kaleci. Şimdi Aktürkoğlu'ndan önce Hasan topu aldı. Halil Akbunar, Alparslan Öztürk.
Pendikspor topla çıkmak istiyor. Hasan orada Torreira araya girdi. Torreira topu bırakmak istedi. Kerem Aktürkoğlu'na gelmedi. Hasan, Halil Akbunar, Badu Ndiaye, Kaya.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Şimdi Kaya Abdülkerim. Orada bir top kaybı daha var. Torreira'da kaldı en son. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay pasını veremedi. Hasan. Top çarptı Torreira'ya ve şimdi Kerem Demirbay'da. Demirbay'dan Derrick Köhn'e. Derrick Köhn. Derrick Köhn ortayı yaptı. Icardi topa vuramadı. Nelson indirdi. Demirbay. Demirbay. Demirbay yine yerden denedi. Top dışarı gidiyor. Evet, şimdi bir oyuncu değişikliği yapalım.
Substitution, number seven, coming on the field, number six, Sanchez.
Evet, iki oyuncu değişikliği yaptı Galatasaray ve şimdi maç kaleci vuruşuyla devam ediyor. Can Polat kullandı.
Number fifty-three.
Oyuna yeni giren Davinson Sanchez indirdi şimdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech Icardi'yi kaçırdı. Mauro Icardi içeride ama Alparslan Öztürk bırakmıyor. Badu Ndiaye. Endri Çekici. Tehlikeli bir isim. Kerem Demirbay topu kazandı. Şimdi Barış Alper Icardi'ye. Icardi topu ayağından açtı ve kalecide kaldı top. Şimdi Mehmet Yam'a doğru Auri'ye indiremedi. Mehmet Yam. Nuno Sequeira. Sequeira'dan Badu Ndiaye'ye. Ndiaye bir çalım. Ndiaye ilerliyor. Pasını verdi Halil Akbunar. Halil Akbunar verdi Umut Nayir. Umut Nayir. Umut Nayir Auri'ye, evet. Tehlikeli işler oldu orada ama topu kaptırmadılar. Şimdi Hakim Ziyech bıraktı ama Mertens'e geçmiyor. Kerem Demirbay indirdi. Torreira Galatasaray atağa çıkma çabasında. Derrick Köhn topu getiriyor. Derrick Köhn. Derrick Köhn. Derrick Köhn. Derrick Köhn vurdu. Kaleci Can Polat başarılı. Top çıkmadan yakaladı defans. Şimdi Hakim Ziyech'in müdahalesi ve top taca gitti. Taç Pendikspor'un Nuno Sequeira Akça'ya verdi. Akça tekrar Sequeira ileriye doğru oynadı. Endri Çekici'den önce topu aldılar ama tekrar kaptırdılar. Şimdi Endri Çekici çok süratli. Endri Çekici önü boş. Endri Çekici geldi. Pasını verdi. Bir vuruş. Muslera. Fernando Muslera. Gene uzadı. Gene çıkardı. Köşe vuruşunu Sequeira kullanacak şimdi. Ceza sahası kalabalık. Sequeira içeriye doğru gönderdi. Barış Alper Yılmaz Muslera'ya geldi top. Şimdi Muslera ileri oynadı. Orada Icardi var. Icardi topu indirdi. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz Icardi'ye geçmiyor. Akça şimdi kaptırdı. Icardi baskı sonuç verdi ama Mehmet Yam'a geldi top. Mehmet Yam'dan ileri bir top. Derrick Köhn Auri'ye derken Galatasaray Pendikspor karşısında bir sıfır galip tamamlıyor mücadeleyi. Ligin on birinci haftasında işte Icardi tebrikleri kabul ediyor. Golü atan isim. Evet, bu maçın hikayesi böyle.
And another fantastic win for the boys today.
İstatistiklere baktığımızda Yani aslında daha fazla gol bulabilirdik.
Thank you very much for your
Gol de yiyebilirdik ama güzel bir karşılaşma oldu. Şöyle oyuncu derecelerine de bakalım. Tabii ki maçın adamı tek golün sahibi Mauro Icardi. Kerem Aktürkoğlu da yedi nokta sıfır. Gayet iyi. Karşı tarafta Alparslan Öztürk ve Akça altı nokta sıfır almışlar. Evet, şimdi devam edelim. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maç kaybetmişler ve bu şekilde ligin tablosunda üst sıralara doğru çıkıyoruz. Birinci ile liderle aramızdaki puan farkı altı idi. Şimdi üçe düştü. Görüyorsunuz Gaziantep, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Fatih Karagümrük, Samsun şeklinde devam ediyor. Ankaragücü, Trabzon sekizinci, Adana Demir dokuzuncu sırada. Konya on, Antalya on bir, Başakşehir on iki, Alanya on üç, Hatay on dört, Sivas on beş, Kayseri on altı, İstanbul on yedi, Pendik on sekiz ki şimdi maç yaptık. Kasımpaşa on dokuz, Çaykur Rize yirminci sırada. Gerçekten Gaziantep güzel ilerliyor. Şu an üç büyüğe, hatta tabii ki dört büyüğe, hatta Başakşehir'i diğerlerini de sayabilirsiniz. Hepsine ciddi anlamda kafa tutmuş durumda. İşte bu da Süper Yıldız'da oynayıp zafer kazanmanın getirdiği şeyler. Kerem Aktürkoğlu ve Muslera kulüpten ayrılmış. Tekrar onları almamız gerekiyor. Evet. Hemen biz de alalım o zaman. Çünkü onlara ihtiyacımız var. Evet, bu şekilde kadromuz yine tas tamam devam ediyor. İnşallah biz de kazanmaya devam edeceğiz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.